Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey insanlar! Rabbinizden korkun. Çünkü kıyamet gününün sarsıntısı çok büyük bir şeydir. Öyle ki onu göreceğiniz gün her emzikli kadın emzirdiğini unutacak, her gebe kadın yükünü düşürecektir. İnsanları sarhoş olmadıkları halde sarhoş gibi göreceksin. Ancak Allah'ın azabı çok daha şiddetlidir. İnsanlardan öyleleri vardır ki Allah hakkında bilmeden tartışırlar ve her azgın şeytanın peşinden giderler. Oysa şeytan hakkında şöyle yazılmıştır. O kendisini dost edinen kimseyi kesinlikle saptırır ve onu alevli ateşin azabına sürükler. Ey insanlar! Eğer öldükten sonra yeniden dirilme konusunda kuşkudaysanız, bilin ki biz sizi toprak, sonra nutfe, sonra alaka, sonra da şekli belirli belirsiz bir et parçasından yaratmış bulunuyoruz ki size gücümüzü açıkça gösterelim. Biz doğmasını dilediğimizi belli bir süreye kadar rahimlerde tutarız. Sonra sizi bir çocuk olarak dünyaya getiririz. Sonra güçlü çağınıza ulaşmanız için sizi büyütürüz. Bununla birlikte kiminiz erken yaşta ölürken, kiminiz de ömrünün en düşkün dönemine ulaştırılır. Öyle ki bilirken bir şey bilmez olur. Sen yeryüzünü de kupkuru ve cansız görürsün. Ama biz üzerine yağmur indirdiğimizde o hemen harekete geçer, kabarır ve her türden gönlü açan bitki yetiştirir. Bütün bunlar Allah'ın mutlak gerçek olduğunu, ölüleri O'nun dirilttiğini, O'nun her şeye gücünün yeteceğini, kıyamet gününün geleceğini ki bunda hiçbir kuşku yoktur ve Allah'ın kabirlerde olanları dirilteceğini göstermektedir. İnsanlardan öylesi vardır ki, bilmeden, bir yol göstericisi olmadan ve aydınlatıcı bir kitabı da bulunmadan Allah hakkında tartışır. Allah yolundan saptırmak için büyüklük taslayarak tartışmayı sürdürür. Dünyada onun için aşağılanma vardır. Biz kıyamet gününde ise ona yakıcı bir azabı tattıracağız. O zaman kendisine, işte bu önceden senin iki elinin yaptığı işler yüzündendir. Çünkü Allah kullarına karşı zulmedici değildir denilecektir. İnsanlardan öylesi de vardır ki Allah'a kulluğu sınırda tutar. Öyle ki kendisine bir iyilik gelecek olsa onunla mutlu olur. Ama başına onu sınamak için bir kötülük gelecek olsa hemen dinden yüz çevirir. Bu kişi dünyayı da ahireti de kaybetmiştir. İşte apaçık kayıp budur.
Allah dışında kendisine ne zarar ne yarar vermeyecek olan şeylere yakarır. İşte en büyük sapkınlık budur. O kendisine zararı yararından daha çok olana yalvarır. Ne kötü koruyucu, ne kötü arkadaştır. Hiç kuşkusuz Allah, inananları ve iyi işler yapanları altlarından ırmaklar akan cennetlere sokacaktır. Gerçekten Allah ne dilerse yapar. Kim Allah'ın dünyada ve ahirette elçiye yardım etmeyeceğini sanıyorsa, göğe bir yolla çıkmaya çalışsın ve sonra da orada yol alsın. Sonunda da bir baksın, başvurmuş olduğu çıkış yolu öfkelendiği şeyi giderebilecek mi? İşte böylece biz onu apaçık ayetler olarak indirmiş bulunuyoruz. Gerçekten Allah dilediğini doğru yola ulaştırır. İnananlara, Yahudi olanlara, Sabilere, Hristiyanlara, Mecusilere ve Allah'a ortak koşanlara gelince, hiç kuşkusuz Allah, kıyamet gününde onlar arasında hükmünü verecektir. Çünkü Allah her şeye tanık olandır. Göklerde ve yerde olanların, güneşin, ayın, yıldızların, dağların, ağaçların, hayvanların ve insanlardan birçoğunun Allah'a secde ettiklerini görmüyor musun? Birçoğu hakkında ise azap kesinleşmiştir. Allah kimi aşağılayacak olursa artık onu yükseltebilecek hiç kimse yoktur. Gerçekten Allah ne dilerse yapar. İşte Rableri konusunda birbirleriyle tartışan iki karşıt grup. Bunlardan inkar edenlere, onlara ateşten giysiler biçilecek, başlarının üstünden de kaynar su dökülecektir. Bu suyla karınları içinde olanlar ve derileri eritilecektir. Onlar için demirden topuzlar vardır. Acıdan dolayı ne zaman oradan çıkmak isteseler, her defasında oraya geri döndürülecekler ve tadın bakalım o çok yakıcı olan azabı denilecektir. Kuşkusuz Allah, inananları ve iyi işler yapanları altlarından ırmaklar akan cennetlere sokacaktır. Onlar orada altın bilezikler, inciler takınırlar ve oradaki giysileri ipektir. Çünkü onlar dünyada sözün en güzel olanına yöneltilmişler ve çok övülen Allah'ın yoluna ulaştırılmışlardır. İnkar edip Allah'ın yolundan ve içinde yerli olanla dışarıdan geleni eşit kıldığımız Mescid-i Haram'dan alıkoyanlar bilsinler ki, kim orada zulümle yanlış yola sapmak isterse, biz ona can yakıcı bir azap tattırırız.
Bir zamanlar İbrahim'e Kabe'nin yerini gösterdiğimizde, bana hiçbir şeyi ortak koşma, evimi tavaf edecek, kıyama duracak, rükû ve secde edecek olanlar için temiz tut demiştik. İnsanlara haccı duyur. Gerek yaya, gerek uzak yoldan gelen yorgun düşmüş develer üstünde sana gelsinler. Böylece kendileri için bir takım faydalara tanık olsunlar ve Allah'ın kendilerine rızık olarak vermiş olduğu hayvanları belli günlerde keserken üzerlerine Allah'ın adını ansınlar. Bu hayvanlardan siz yiyin, hem de darlık içindeki yoksula yedirin. Sonra kirlerini gidersinler, adaklarını yerine getirsinler ve Kabe'yi tavaf etsinler. Bu böyledir. Kim Allah'ın emir ve yasaklarına saygı gösterirse, bu Rabbinin katında kendisi için daha hayırlıdır. Haram oldukları size bildirilenler dışındaki hayvanlar size helal kılınmıştır. Öyleyse artık putlara tapınma pisliğinden kaçının ve yalan sözden sakının. Kendisine ortak koşmaksızın Allah'ı bir tanıyan inananlar olun. Her kim Allah'a ortak koşacak olursa, sanki o yüksekten düşüp de kendisini kuş kapmış ya da rüzgar onu uzak bir yere atmış gibidir. Bu böyledir. Her kim Allah tarafından konulmuş olan simgelere saygı gösterecek olursa, gerçekten bu kalplerin takvasındandır. Bu hayvanlarda belli bir süreye kadar sizin için bir takım faydalar vardır. Sonra bunların varacağı yer Beyt-i Atik'tir. Biz her topluma bir kurban ibadeti, bir kulluk biçimi koyduk ki, Allah'ın kendilerine rızık olarak verdiği hayvanların üzerine O'nun adını ansınlar. Sizin ilahınız tek ilahtır. Bu yüzden kendinizi O'na teslim edin. Sen Allah anıldığında kalpleri ürperen, başlarına gelene sabreden, namazı kılan ve kendilerine verdiğimiz rızıktan Allah yolunda bağışta bulunan alçak gönüllüleri müjdele. Biz büyükbaş hayvanları da Allah'ın simgeleri olarak belirledik. Onlarda sizin için hayır vardır. O halde kurban edilirken saf saf dizildiklerinde üzerlerine Allah'ın adını anın. Cansız olarak yere düştüklerinde de etlerinden yiyin. İhtiyacını gizleyene de gizlemeyene de yedirin. Böylece biz şükretmeniz için onları sizin hizmetinize vermiş bulunuyoruz. Bunların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşmaz. Ama ona yalnız sizin takvanız ulaşır. İşte sizi doğru yola ulaştırdığından dolayı Allah'ı yüceltmeniz için O, bu hayvanları böylece sizin emrinize vermiş bulunmaktadır. İyilik yapanları müjdele. Kuşkusuz Allah inananları koruyacaktır. Çünkü Allah hain ve nankör kimseyi sevmez.
Kendilerine karşı savaş açılanlara, zulme uğramalarından dolayı savaşma izni verilmiştir. Kuşkusuz Allah onlara yardım etmeye gücü yetendir. Onlar sırf Rabbimiz Allah'tır demelerinden ötürü haksız yere yurtlarından çıkarılmışlardır. Eğer Allah'ın bir kısım insanları diğer bir kısmıyla def etmesi olmasaydı, içlerinde Allah'ın adı çok anılan manastırlar, kiliseler, havralar ve mescitler yıkılıp giderdi. Andolsun ki Allah kendine yardım edene elbette yardım edecektir. Çünkü Allah çok güçlü, çok yüce olandır. Allah'ın yardım edeceği o kimseleri ülkede güç sahibi kılacak olsak, namazı kılarlar, zekatı verirler, iyiliği emrederler ve kötülüğü engellerler. Bütün işlerin sonu Allah'a aittir. Eğer bunlar seni yalanlıyorlarsa, bil ki onlardan önce Nuh, Ad, Semud, İbrahim, Lut kavimleri ve Medyen halkı da elçilerini yalanlamışlardı. Aynı şekilde Musa da yalanlanmıştı. Ben de inkar edenlere bir süre tanımış, sonra da onları yakalayıvermiştim. Benim onları cezalandırmam nasılmış görsünler. Biz halkı zulme devam ederken nice kentleri yok ettik. Duvarları tavanlarının üstüne çöktü, geride nice kullanılmaz kuyular ve bomboş yüksek saraylar kaldı. Onlar hiç yeryüzünde dolaşmıyorlar mı? Eğer dolaşsalardı, düşünecek kalpleri, işitecek kulakları olurdu. Çünkü gerçekte gözler körleşmez ama asıl göğüslerdeki kalpler körleşir. Onlar senden azabın çabuklaştırılmasını istiyorlar. Oysa Allah sözünden asla caymaz. Bununla birlikte Rabbinin katında bir gün sizin saydıklarınızdan bin yıl gibidir. Nice kentler vardı ki halkı zulme devam ederken ben kendilerine süre tanımış ve sonra da onları yakalayıvermiştim. Sonunda dönüş bana olacaktır. De ki, ey insanlar! Ben size apaçık anlatan bir uyarıcıyım. İnanan ve iyi işler yapanlar için bir bağışlanma ve güzel bir rızık vardır. Ayetlerimizi etkisiz kılmak için çalışanlara gelince, onlar cehennemlik olacaklardır.
Bizim senden önce göndermiş olduğumuz hiçbir elçi ve peygamber yoktur ki, o bir istekte bulunduğunda şeytan onun isteğine bir düşünce, vesvese katmış olmasın. Ancak Allah şeytanın kattığını giderir ve sonra da ayetlerini sağlamlaştırır. Allah çok iyi bilen, çok bilge olandır. Şeytanın katması, kalplerinde hastalık olanlara ve kalpleri katılaşanlara Allah'ın bir sınama yapması içindir. Gerçekten kendilerine yazık edenler, derin bir ayrılık içinde bulunmaktadırlar. Bir de kendilerine ilim verilmiş olanların, o Kur'an'ın Rabbinden gelen bir gerçek olduğunu bilmeleri, ona inanmaları ve böylece kalplerinin ona saygıyla bağlanması içindir. Gerçekten Allah, inananları doğru yola ulaştırandır. İnkar edenlerse, kıyamet saati kendilerine ansızın gelinceye ya da o kısır günün azabı gelip çatıncaya kadar Kur'an hakkında kuşku duymaya devam edeceklerdir. İşte o gün hükümranlık Allah'a aittir. O aralarında hükmünü verecektir. İnananlar ve iyi işler yapanlar nimet cennetlerinde olacaklardır. İnkar edenler ve ayetlerimizi yalanlayanlar içinse alçaltıcı bir azap vardır. Allah yolunda hicret edenlere ve bu yolda öldürülenlere ya da ölenlere gelince, andolsun ki Allah onları güzel bir rızıkla rızıklandıracaktır. Çünkü Allah rızık verenlerin en iyisidir. O onları hoşnut olacakları bir yere koyacaktır. Çünkü Allah elbette çok iyi bilendir, halimdir. Bu böyledir. Kim kendisine yapılan saldırıya denk bir tepkiyle karşılık verdiği halde yine de kendine saldırılırsa, andolsun ki Allah ona yardım edecektir. Çünkü Allah elbette çok affeden, çok bağışlayandır. Bu böyledir. Çünkü Allah geceyi gündüzün içine sokar, gündüzü de gecenin içine sokar. Kuşkusuz Allah çok iyi işiten, çok iyi görendir. Bu böyledir. Çünkü Allah gerçektir. Onun dışında çağırdıklarıysa batıldır. Gerçekten Allah çok yüce, çok büyük olandır. Allah'ın gökten su indirdiğini ve böylece yeryüzünün yemyeşil olduğunu görmüyor musun? Doğrusu Allah çok lütuf sahibi olan, çok iyi haber alandır. Göklerde olanlar da, yerde bulunanlar da O'nundur. Gerçekten Allah kendine yeten, çok övülendir.
Allah'ın yerde olanları ve buyruğuyla denizde yüzen gemileri sizin hizmetinize verdiğini görmüyor musun? Göğü de izni olmaksızın yerin üzerine düşmemesi için O tutmaktadır. Gerçekten de Allah çok şefkatli, çok merhametli olandır. O size hayat verendir. Sonra sizi öldürecek ve daha sonra da diriltecektir. Buna rağmen insan yine de çok nankördür. Biz her toplum için uygulamakta oldukları bir ibadet tarzı belirledik. Bu yüzden onlar bu konuda seninle tartışmaya girmesinler. Sen Rabbine çağır. Çünkü sen doğru bir yol üzerindesin. Eğer seninle tartışırlarsa de ki, Allah yapmakta olduklarınızı en iyi bilendir. Allah kıyamet gününde ayrılığa düştüğünüz konularda hükmünü verecektir. Sen Allah'ın gökte ve yerde ne varsa hepsini bildiğini bilmez misin? Bütün bunlar bir kitaptadır. Gerçekten bu Allah'a göre kolaydır. Onlar Allah dışında Allah'ın kendilerine hiçbir güç indirmediği ve kendilerinin de haklarında hiçbir bilgilerinin bulunmadığı şeylere tapmaktadırlar. Zalimlerin hiç yardımcısı yoktur. Onlara ayetlerimiz açıkça okunduğunda, inkarcıların yüzlerinde hemen hoşnutsuzluk sezersin. Onlar neredeyse kendilerine ayetlerimizi okuyanlara saldıracak olurlar. De ki, size bundan daha kötüsünü haber vereyim mi? Allah'ın inkar edenler için vaat etmiş olduğu cehennem. Orası ne kötü varış yeridir. Ey insanlar! Size bir örnek verilmektedir. Onu dinleyin. Sizin Allah dışında taptıklarınız hepsi bir araya gelseler bir sinek bile yaratamazlar. Eğer sinek onlardan bir şey kapacak olsa bunu ondan geri alamazlar. İsteyen de istenen de ne kadar acizdir. Onlar Allah'ı anlamaları gerektiği gibi anlayamamışlardır. Gerçekten de Allah çok güçlü, çok yücedir. Allah meleklerden de, insanlardan da elçiler seçmektedir. Gerçekten Allah çok iyi işiten, çok iyi görendir. O, onların önlerindekini de, arkalarındakini de bilir. Sonunda bütün işler Allah'a döndürülür. Ey inananlar! Rükû edin, secde edin, Rabbinize ibadet edin ve iyi işler yapın ki kurtuluşa eresiniz.
Allah yolunda gerektiği gibi savaşın. O sizi seçti ve din konusunda babanız İbrahim'in dinini izletmekle üzerinize hiçbir güçlük yüklemedi. Elçinin size tanık olması, sizin de insanlara tanık olmanız için sizi hem bundan önce hem de bu Kur'an'da Müslümanlar olarak adlandıran da O'dur. Öyleyse namazı kılın, zekatı verin ve Allah'a sımsıkı sarılın. Çünkü O sizin Mevlanızdır. O ne güzel Mevla, ne güzel yardımcı.